Berat'ın Abisi Roblox kanalına. Baba.
Hı.
Hadi baba.
Ne oldu?
Videoya başladık.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Heh, tamam. Arkadaşlar bugün parkuru kendimiz çizip kendimiz geçeceğiz. Başlayalım Buğra.
Başlayalım baba.
Aa bir dakika, bir şey diyeyim mi? Biz şimdi buraya çizgi çekersek bu toplar galiba gelip bize çarpar.
Evet.
O yüzden çizgi çektiğimiz zaman toplara dikkat edeceğiz, tamam mı?
Ama ne yapacağız o zaman?
Ben şimdi çizgiyi çekiyorum bak.
Tamam.
Dikkat et, toplar geliyor.
Çek bakalım.
Dikkat et.
Toplar geliyor.
Kaç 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 kaç.
Bir dakika, ne yapacağız?
Gel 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 toplara.
Dur ben de geliyorum. Dur ben de parkur çizeceğim.
Çabuk gel, çabuk gel Buğra. Toplara çarpmadan şu yukarıda yıldıza ulaşacağız. Toplar otomatik çıkıyor, dikkat et.
Geliyorum baba. Toplar geliyor ama düzenli olarak gelmiyorlar. Bir sağdan bir soldan geliyorlar.
Evet, çabuk gel.
Geldim.
Şimdi burada zor bir geçiş yeri var. Düştüm gördüğün gibi.
Çok zor.
Neredesin?
Buradayım.
Şimdi burayı nasıl geçeceğiz biliyor musun?
Nasıl parkur çizeceğiz ki?
Şöyle, biz neredeyiz? Şuradayız. Şuraya çizeceğiz. Şuraya çizeceğiz.
Evet.
Şuraya çizeceğiz.
Aa, anladım.
Şuraya çizeceğiz. Yeter. Hadi bakalım.
Böyle.
Çiz bakayım sen de çabuk.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Bak hakkın bitmesin.
Bir de böyle, tamam.
Tamam, yeter.
Oldu.
Hadi bakalım. Şimdi sen geç Buğra abi.
Takip et beni.
Takip ediyorum. Göremiyorum önümü. Heh. Şuradan atlayayım.
Tamam ben geçtim baba, hadi gel.
Neredesin? Geçtin mi?
Aynen.
Aşağı mı inip geçtin yoksa direkt atladın mı?
Direkt atladım.
Gerçek mi?
Ha, aşağı inip geçtim, pardon.
Hoppa. Vallahi tamam, ben de geldim.
Gel.
Burası kolay. Şuraya bir düz çizgi çizeceğiz Buğra abi.
Aynen.
Nasıl çizeceğiz? Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman like istiyoruz. Ve aşağıdan da abone olmayı unutmayın.
Bak alttan şöyle bir tane rampa çizeceğiz, rampa.
Clear. He.
Aşağıdan yukarı doğru.
Aa, aa.
Aşağı inip yukarı çıkacağız.
Bu şekilde tamam.
Aynen.
Hadi bakalım. Bravo Buğra abi, vallahi aferin. Evet, atlıyoruz.
Oyna diyelim.
Gel. Hazır mısın?
Sonra buradan tırmanacağız.
Gel.
Çok güzel oldu ya.
Uhu. Çok kolay oldu ya. Aferin sana vallahi.
Devam.
Aa, burada ne var? Buradan karşıya geçmemiz lazım. Hemen Buğra abi sırtından in aşağıya.
<laughs> İndim baba.
Ne yapıyorsun ya?
O zaman buradan da çizelim.
Bir play diyelim bakalım.
Böyle.
Şuraya bir gelelim.
Böyle.
Aa! Aa! Hop!
Burada çizmeye gerek yok.
Yok.
Oyna, direkt oyna diyelim.
Bir tanesine geçiyoruz. Düştüm aşağı. Bir tanesini geçiyoruz Buğra abi.
Evet.
Ondan sonra oradan sonra zıplama başlıyor. Hop.
O zaman bir tane çizsek yeter ya.
Hop. Evet. Ben yine düştüm aşağıya ya. Geçtin mi sen?
Geçiyorum.
Buğra abi nereye uçtun?
Doing doing. <laughs> Çok güzel.
Buğra abi ne güzel zıplıyorsun ya.
Zıplaya zıplaya geçiyoruz ya, muhteşem bir şey.
Buğra abi ben korkuyorum ya.
Gel gel, bir şey olmaz.
Hop.
Az kalsın düşüyordum.
Hop. Hop. Yine gittim aşağıya ya.
Ya sonuncusunda düştün.
Vallahi sonuncusuna düştüm.
Arkadaşlar babam sonuncusunda düşüyor ya. Seni bekliyorum.
Bekle bir tane daha. Hoppa. Tam kırmızı yere bastığın zaman zıplayabiliyormuşum.
Hadi.
Hop. Yetiştim. Tamam.
Bu sefer oldu, hadi geçelim.
Hadi bakalım, yıldızı aldık.
Tamam.
Buradan bence hızlı hızlı.
Aa, ben düştüm. Hızlı olduğunu <laughs> anlamadım.
Buğra abi tam uca geldiğimiz zaman atlayacağız.
Zıpla. Aa, parkur çizeceğiz.
Aa, Dur.
Nereye çizeceğiz? İçini doldurup böyle geçeceğim. Böyle büyük çiz.
Dur.
Yukarıya kocaman çiz.
Heh. Yuhuu. Tamam.
Rahatça geçtik.
Hoppa.
Devam.
Gel bakalım. Allah.
Burada ne var? Şöyle bir yandan bakalım.
Buradan atlasak ne olur? Atladım valla.
Atladın.
Nereye gidiyoruz?
Aa olmadı. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa, bir dakika, geri gel, geri gel, geri gel.
Çapraz çizeceğiz. Biz neredeyiz?
Ama labirent.
Tamam. Buldum, buldum.
Labirent.
Biz neredeyiz?
Üstten mi başladık, alttan mı?
Alttan.
Şurada. Bir play de bakayım.
Abi bu...
Evet.
Tamam dur bakalım ben de çizeyim.
Çizdiğim yere çiz.
Şuraya bir daha.
Gel.
Ondan sonra bir de şöyle.
Hop. Vallahi zıpladım.
Tamam ben çizdim. Hepsini çizdim.
Çizdim mi?
Çizdim valla.
Bak şimdi dur. Şimdi şuraya bir tane çizeyim ya.
Geliyorum yanına.
Hiç kendimi zorlamayayım. Şuraya bir tane çizeyim. Play diyeyim.
O zaman yine çiz diyeceksin bu sefer.
Yok tamam tamam. Gel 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 gel.
Tamam geçtin mi?
Tamam. Şimdi buradan.
Buradan
Abo.
Çiz. Çiz.
baba aşağı taraf var ya bomboş.
Abo. Dur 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 dur. Bak biz buradayız. Bu bir.
Çiz.
Bu iki. Allah gitti çubuk aşağı. Bu iki.
Abi çok uzun bir tane çiz karşıya kadar. Çok uzun bir tane.
Bak. Yeşilden yeşile çiz ki
Çizebilir miyiz?
Çizebiliriz.
düşmesin.
Deneyelim mi?
Çiz.
Çizdim tamam bak şu şekilde gördün mü?
Baba.
Sen ne yaptın ya?
<laughs> Biz çok uzun çizdik. Dur deneyelim.
<laughs> Çiz çiz.
Şöyle çok uzun çizdik. Çok güzel oldu.
Tamam çok iyi devam.
Oyna diyelim. <laughs> Çok güzel oldu ya.
Vallahi siz çok göz açıksınız ha.
<laughs> Çok güzel.
Maşallah.
Baksana çak.
Ben aralara çizdim geçmek için. Siz bir kere de çizdiniz ya. Evet.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Dur burada ne var?
Parkurun %46'sı tamam lan. Allah.
Ne yapacağız burada? Tekrar çiz diyelim.
Dur.
Çizgi.
Çizdi. Aa bir dakika. Şimdi buradan.
Çapraz çiz. Şu uzun bir tane çapraz çiz.
Koş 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 koş.
Çok güzel oldu.
Evet yolun %50'si 49'u tamamlandı.
50'si tamamlandı. 49, 50.
Bir şey değil mi? Düştüm aşağı.
Ciddi misin?
Arkandayım. Tamam geldim hadi.
E baba sen bakmadan atlıyorsun ya.
Tamam.
Bakmadan atlıyorsun ya. <laughs>
Abi zaten.
<laughs> Ya bakmadan atlıyorsun ya.
Çiz, çiz.
Buraya bir çizgi.
Çiz.
Buraya bir çizgi.
Dümdüz direkt.
Tamam. Bak şu şekilde çizeceğim. Bu şekilde.
Dümdüz çizdik. Biz dümdüz çizdik.
Vallahi aferin size ha. Berat sen çok akıllısın maşallah.
Sen aşağıdan git, biz yukarıdan geliyoruz.
Tamam ben yukarıdan siz aşağıdan bilmiyorum artık gelin. Şu yıldızı da aldık mı?
Gel tamam.
%52 tamamlandı parkur. Allah! Toplara dikkat.
Baba toplar geliyor. Geri çık, geri çık, geri çık.
Vallahi ödüm koptu.
Çizgi çiz, çiz, çiz.
Aa!
Çiz abi çiz.
Allah!
Dur, dur, değişik bir şey deneyelim.
<laughs> Çarptı çarptı. Dur Berat dur.
Şuradan geliyor, şuraya çizsek ne olur? Toplar gelemez.
Ya dur. Ya Allah'ım ya Rabbim bura ne yaptın sen?
Çizgi.
Aa şöyle yine rampa çizeceksin.
Tamam çiziyorum.
Rampa çizeceksin. Çiz de.
Nereye çizeceğim?
Temizle. Bak şöyle bir rampa çizeceksin.
Tamam çizdim hadi bakalım.
Oyna.
Aa bir şey diyeyim mi? Çizdiğim rampaya bütün toplar çarpıyor. Geçemiyor.
Çarpıyor, üstünden atlayacaksın işte. Çok güzel olur.
Yok yok çarpıyor çarpıyor bak.
Çarpıyor.
Bak çarpıyor hepsi.
Sana gelmiyor.
Aa kayboldu.
Çok güzel.
Evet şimdi şurada bir parkur var.
Burayı acaba çizmeden atlayabilir miyiz?
Çizmeden atlayamazsın. Düz çizgi çek. Berat'tan öğrendik.
<laughs> Aynen değil mi?
Çizgiyi çek. Devam et.
Çizgiyi çek, yola devam.
Şurada atlayabilir miyiz? Atladık. Aa, kayboluyor. Buğra dur.
Ne?
Çabuk yanıma gel.
Ne oldu?
Çabuk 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 çabuk. Bu parkur var ya. Bak şunlar var ya.
Evet.
Kayboluyor. Bak bak kayboluyor, gördün mü?
Aha, kaybolup geri geliyorlar.
Atla. Atladığın gibi hemen kaç. Hemen kaç.
Kaç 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 Berat kaybol. Kayboldu ya.
Berat niye kayboldun ya?
Yol çizelim o zaman.
Yol mu çizeceğiz?
Yol çizeceğiz. Yapacak başka bir şey yok ki.
Hop. Hop.
Direkt çiz karşıya direkt.
Bak benim gibi, benim gibi. Çiz çiz çiz, gel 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 gel. Bak burada kayboluyor ya. Oluştu. Hemen düş aşağıya.
Düştüm ya.
<laughs> Çizmiş miydin?
Dur bak oluştu. Oluştu. Biraz daha ilerledik. Oluştukça ilerliyoruz bak.
Oluştu. Atlıyoruz.
Aa, olmadı.
Aa, buldum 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 buldum.
Çözdüm mantığı, dur. Ne oldu?
Atladığımız gibi şey yapacağız. Gel Buğra abi. Bak şuraya atlıyoruz ya. Bir daha atlayacağız, bir daha atlayacağız.
Kayboluyor, kayboluyor.
Kaçtık. Gel.
Kayboluyor.
Buğra abi gel. Hızlı atlayacaksın ya da o atladığın yerde çizgi çizeceksin hemen hızlıca.
Ya oradan atlayacağım.
Atla. Atla. Bekle, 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 bekle dedim, bekle dedim.
Olmuyor, olmuyor arkadaşlar, olmuyor.
Bekle dedim Buğra abi ya. Gel. Sana bak, seni izliyorum burada. Hadi çabuk gel.
Geliyorum.
Atla. Devam.
Geliyorum.
Atla çabuk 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 çabuk. Bekleme yapma. Atla atla. Ya Buğra abi ya.
Olmuyor.
Bekle.
Şimdi bu görünmüyor şu an. Göründüğü zaman üstüne mi atlayacağım?
Bekle. Evet. Atla. Çabuk.
Ama dur.
Bekle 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 bekle. Bekle. Allah'ım ya.
Ama olmuyor, gidiyor baba, görmüyor musun ya?
Ya abi direkt çizeceksin oradan ya.
Görmüyor musunuz? Gidiyor ama.
Ya oradan da çiz, oradan da çiz. Çiz oradan da çiz.
Çiz.
Evet.
Çizilmiyor.
Bir dakika. Bir dakika. Atla oraya. Tamam, temizle de hemen. Allah.
Şunu bir geçer misin?
Dur ben geçeyim bir saniye. Ver bakayım bana. Şimdi bak.
Geçemedim arkadaşlar. <laughs>
Şimdi bak nasıl geçeceğim. Berat iyi izle. Berat, fikirlerin benim için çok önemli. Fikirlerini söylemen benim için çok önemli.
Ne güzel geçiyorsun.
Bak şuna bas, şuna bas fikirim, şuna bas.
Bence ikiniz de geçemeyeceksiniz.
Dur bir dakika Berat. Bir dakika Berat. Bir dakika Berat. Bir dakika. Hemen geçeceğiz şimdi bak. Hop.
Ya baba benim taktiğimi kullan.
<laughs>
Bas şuna.
<laughs>
Ya yoksa ben oynayacağım.
Dur bir dakika. <laughs> Ben oynayacağım bak.
Ben oynayacağım.
Ay yerim ben seni. Dur.
Geçemiyorsunuz işte.
Dur.
<laughs>
Ya.
Evet. Evet. Evet.
Evet işte bu.
Hadi bakalım.
Çak.
Çak. Berat çak.
Tamam. Hadi.
Berat'ın aklıyla geçtik valla. Hadi bakalım. Şimdi.
Çabuk yıldız al, checkpoint.
Aa bir dakika dur dur dur. Yıldız aldın mı?
Ne oldu? Yıldızı aldım.
Aha bu tarafa gidiyoruz. Pardon, benim arkam dönükmüş. Heh.
Ters tarafa gidiyorsun.
Şimdi buradan nereye gidiyoruz?
Bas.
Çiz diyelim.
Çiz diyelim.
Şimdi
Ana en
Biz
şöyle
yukarıya.
buradayız.
gidiyoruz.
Direkt çiz, direkt çiz.
Buraya.
Direkt çiz. Çiz.
O zaman dur. Direkt.
Temizle.
Abi öyle demedim, temizle.
Dur yapacağım. Oldu.
Aa buldum. Bak. Bak bak şuraya bak, şuraya bak. Gördün mü?
Oradan ileri mi atlayacaksın?
Bak şimdi. İzle beni.
Abi gittik aşağı atladık ya.
Abi hadi.
İzle beni, izle beni, izle beni.
Dur.
Ya çiz de, çiz de.
Çizdim ya.
Hoppa.
Bak bak bak, iyi izle, taktiğe bak.
Bak şimdi ne yapacağım? Buradayım ben.
Baba tependeyim.
Clear diyorum.
Tependeyim.
Şurada bir çizgi çiziyorum. Ve gidiyorum. Hop.
Atla, atla. Çabuk.
Ben geçtim. Hadi. Bu çok basit ya.
Yuh, geldim.
Gel.
Geldin mi?
Bunları ne yapacağız?
Burada da karşıya çizgi çizeceğiz Buğra.
Bas bas. Bas.
Aa bir dakika dur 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 dur.
İşte nasıl çizeceğiz?
Çıktık.
Şekle baksana.
Bak %68 tamamlandı. Aa burada biri varmış, ödüm koptu ya. Ne yapıyor burada? Şşş.
Gel.
Hop. Aa biz niye aşağı düştük ya? Neredesin?
Aşağı mı düştük?
Buğra bir gel aşağıdayım.
Aa aşağı düşmüşüz. Yukarı yol çizeriz.
Şimdi buradan biz buraya düştük ya.
Çizeceğiz. Evet.
Nasıl çıkacağız?
Yukarıdan çizeceğiz.
Düşeceksin.
En tepeden.
Yok bir dakika bir dakika. Bunun içini dolduracağız.
En tepeden.
Doldur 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 doldur.
Yandan geçebilir misin? Yandan geçebilirsin.
Tabii geçerim. Tabii geçerim. Bak.
Baba sen geldin, biz de geldik.
Anam tersine rampa çizmiş. Neredesin?
Gel yanıma, buradayım.
Buradasın. Gel.
Gel. Biz hangi tarafa gidiyoruz?
Bu tarafa.
Bu tarafa mı, bu tarafa mı?
Mavi tarafa. Mavi tarafa.
Buğra seni takip etmekten vallahi beynim bulandı ha.
Niye? Çok hareketliyim.
Evet, şu kapıyı nasıl açacağız?
Çiz. Çiz. Çizeceğiz abi.
Bu kapıyı açmak için düğmeyi çiz.
Ters abi şu tarafa ya.
Bu tarafa ya. <laughs> Yönleri de karıştırdık.
Vallahi önüme de karıştı ya.
<laughs> Arkadaşlar yönleri de karıştırdık.
<laughs> Ben de bakıyorum hangi tarafa gideceğiz diye.
Bütün oyunlar birbirine benziyor.
Abi hadi çiz.
Aa, zıpla zıpla, üste zıpla.
Çiz.
Üste zıpla. Gel.
Geldim.
Dur, bekle. Aşağı atla.
Aşağı atlayalım.
Atla. Tamam.
Kafana atladım yanlış.
Dur. Şimdi şu karşı tarafa bir çizgi çizeceğiz, tamam mı?
Çizelim.
Biz neredeyiz? Şuradayız. Şuraya bir çizgi çiz. Hadi bakalım. Gel.
Biz yine düz çizgi çizdik.
Düz çizgi çizdik. İnşallah buradan zıplayabiliriz.
Ay sen de düz çizgi çizmişsin.
Evet, zıpladık. Yıldızını al.
Zıpladık, devam. Aldım.
Buraya gel.
Mor.
Abi yok mu oluyor? Yok.
Yok olmuyor. Oh.
Şu ikisi arasında bir çizgi mi çizeceğiz? Aa.
Aa, olmadı.
Bir dakika.
Abi.
Ne oluyor? Şöyle yapalım.
Anlamadım. Düğme falan var.
Şöyle yapalım. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çiz de temizle.
Çiz dedim, temizledim.
Temizledin. Şimdi düğmelere nasıl basacağız?
Evet. Bastım. Şunu da bastım.
Tamam ben birine bastım. Öbürüne de çizdim.
Baba bizim yaptığımız gibi yap.
Tamam.
Oldu mu?
Tamam oldu. <laughs> Ama bu sefer öbürü düştü.
Evet.
<laughs> Birini çizdin öbürü düştü.
<laughs> Tamam dur. Şimdi şunu da çizeyim.
Devam.
Sende de düşmüş.
Tamam oldu.
Tamam.
Hadi çabuk geçelim düşmeden.
Çabuk. Ne tarafa gidiyorsun?
Bende de düştü.
Bu taraf. Gel. Hadi gel Buğra abi. Şu yıldızı da al.
Devam.
Oo, oo.
Oo.
Abi direkt karşı çizgi düş.
Oo.
Berat bak biz yine taktiğimizle dümdüz <laughs> çizgi çiziyoruz.
Tamam tamam tamam. Hop.
<laughs>
<laughs> Dur bir
Ne
Oyna.
dakika dur.
yapıyorsun ya?
Dur bir dakika, ben bir çizgi çizdim Allah aşkına, bir izle izle.
Hadi bak.
Nasıl geçeceksin? İzliyorum.
Ben bir çizgi çizdim, nereye kadar nasıl çizdim bilmiyorum.
Ta oyunun <laughs> en tepesin.
Vallahi tam yıldızın üstüne çizmişim bak.
Muhteşem.
Vallahi yıldızın üstüne çizmişim.
Süpersin baba ya.
Evet. Buraya nasıl atlayacağız? Atlayayım mı?
Hadi.
Atla.
Atladım.
<laughs>
Abi.
<laughs>
Çok güzel atladın.
Direkt çiz direkt.
Direkt.
Git gitsin.
Tamam.
Direkt.
Hop. Tamam.
Muhteşem oldu.
Hadi bakalım gel.
Allah benim yol düşüyor.
Gel Buğra abi gel.
Yıkılıyor. Yıkılıyor.
Çabuk.
Düştüm.
Abi.
Çiz. Aa, bu ne?
Abi bak. Şu direkt dümdüz çizeceksin. Tam düğmeye geleceksin.
Evet, dümdüz çizeceksin bak.
Bak göstereyim.
Şuradan şuraya.
Nokta koysana bir sürü. Bir sürü nokta koyalım.
Aa bir dakika dur dur dur.
Aa, benimki çizginin üstüne geldi. Düşüyor oldu işte.
Aa tamam. Oldu, yol açıldı, koş.
Nokta koyunca yol açılıyor.
Nokta koyunca o şeye düşüyor ya.
Çok iyi.
Yeşil butonun üstüne.
Evet.
Dur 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 dur. Burada tuzak var.
Ne tuzağı ya?
Vallahi bilmiyorum. Aa. Oyunu bitirdik.
Oyun bitti.
Vallahi oyun bitti, en baştan başladık bak.
Aa, en başa attı bizi.
Gördün mü? En başa attı bizi.
Çok güzel.
Oyunu bitirdik.
Bitirdik.
Çak Buğra abi.
Çak.
Çak Berat. Berat'ın sivri zekasıyla gösterdiği yollarla oyunu bitirdik arkadaşlar.
Çok güzel bir oyun oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız bu videomuza kocaman like istiyoruz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Okey. Bay bay öpücük Berat.
Okey, ben öpücük Berat.
Okey babacığım.
Hoşçakalın arkadaşlar.